Eğer herkes çayını kahvesini hazırladıysa birazcık da e-ticaret satış modelleri üzerine konuşalım. Tek Kişilik Dev Podcast'e hoş geldiniz. E-ticarette satış yaparken iki metot var. Bunlardan birincisi yedi yirmi dört satış yapmak, ikincisi de sadece son çeyrek ve anneler günde satış yapmak. yedi yirmi dört satış yapanlar bu işin çilekeşi diyebiliriz aslında. Her türlü zorluğunu çeker,
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
problemini yaşar ve tüm yıl boyunca da ürünlerini satmaya, kargolamaya çalışır. Son çeyrek satıcıları sadece Aralık ayına yakın girerler. Bir de anneler günde satış yapıp çekilirler. Tüm sene o kazandıkları parayı harcarlar. Aslında bu iki modeli anlattığımızda temelde hiçbir detayına inmediğimizde son çeyrekte satış yapmak daha mantıklı, daha kolay geliyor. Aslında daha zor. Bunun nedenlerini size anlatacağım. Masada görmüş olduğunuz bazı ürünler var. Bu oyunculara özel ürün. Yine aynı şekilde bu da oyunculara özel bir ürün. PlayStation veya Xbox gibi kontrol standı olarak geçiyor. Bir de burada saksımız var. Buradaki tüm ürünleri Etsy'de satış yapabilirsiniz. Ufak dokunuşlarla değiştirebilirsiniz. Satışlarınızı da bu dokunuşlarla arttırabilirsiniz. yedi yirmi dört satış yapmak nedir? Adından da anlaşılacağı üzere tüm yıl boyunca yapılan satış türüne yedi yirmi dört satış diyorum ben. E, durmaksızın hafta sonu, hafta içi, anneler günü, Christmas'ta her sene düzenli olarak mağazanı büyütmeyi hedeflediğin satış türüne denir. Burada satış yapmanın artıları nedir? Riski daha azdır. Çünkü tüm sene satış yapacağınız için mağazanın gidişatını görebilirsiniz. Ne kadar ciro yapacağınızı tahmin edebilirsiniz. Satışı arttırmanın yönlerini daha iyi görebilirsiniz. Üründe bir sıkıntı varsa bunu daha iyi görebilirsiniz. Çünkü müşterilerden bir geri bildirim alacaksınız. Süreçte kısa vadede zarar da edebilirsiniz. üç aylık periyota baktığınızda mağazanızda kargolardan kaynaklı, üretim maliyetlerinden kaynaklı zararlar doğabilir. Artı yönlerine gelecek olursak sağlam bir mağaza oluşturursunuz. Yavaş yavaş büyür ama sağlam bir mağaza olur. Çünkü satış gelmiş olacak, yorum gelmiş olacak, ürün bilinmiş olacak. Bu sayede geleceğe bir yatırım yapabilirsiniz aslında. Kendinize düzenli bir gelir kaynağı yaratabilirsiniz yedi yirmi dört satışla. Peki son çeyrek satışı nasıl? Son çeyrek satışında genellikle Ağustos ayında yeni bir mağaza açılır, sıfırdan bir mağaza kurulur ve içerisine son çeyreğe uygun ürünler yüklenir. Bunlar nedir? Recipe cutting board olabilir, gamer ürünleri olabilir. Bu şekilde controller standı, kulaklık standı, telefon standı olabilir veya neon gamer tag olabilir. Bu ürünler son çeyrekte patlama yapan ürünler. Mağazanıza telifli ürünler yüklersiniz. Bunlar anime lambaları olabilir, Valorant ürünleri olabilir, yine oyun ürünleri olabilir. Bu telifli ürünlerle satışlarınızı çok çok arttırırsınız. Ama son çeyrek satıcıları çok büyük bir risk alır. Bu risk de nedir? Orada kazandıkları parayı tüm sene harcayacaklar. Tek bir kurşununuz var. O kurşunu yanlış atarsanız tüm seneniz harap olacak. Bundan dolayı çok iyi ürün analiz etmelisiniz. Evet, piyasayı takip etmelisiniz. Ürünü geliştirmeye çaba harcamalısınız. Eğer ürün kötü olursa satış olmayacaktır, para kazanamazsınız. Bir belli bir hedef kitleye oynamak. Bu anime hedef kitlesi olabilir, çocuk hedef kitlesi olabilir, hediyelik eşya hedef kitlesi olabilir, gamerlar hedef kitleniz olabilir. Analizlerini iyi yapmalısın. Yoksa çok büyük zarar edersin. Son çeyrek satışlarında ürün özellikleri olarak da kesinlikle kişiselleştirme olmalı. Çünkü insanlar birbirine hediye alacaklar bu ürünü. Onlar için bir anı olmalı. Memory keepsake dediğim bir anahtar kelime var Etsy'de. Biraz orayı incelerseniz aslında mantığını anlarsınız. Oradaki çoğu ürün kişiselleştirilebilir üründür. Hediyelik eşyaya uygundur. Yani insanlar için bu ürünü aldığında bir değer hissetmeli. Kendinden bir parça bulmalı bu üründe. Bundan dolayı son çeyrek mağazası kurmak istiyorsanız kesinlikle bu üründe kişiselleştirme veya bir custom detayı olmalı. Telifli ürün satışı yapmak istiyorsanız da bu Etsy'de yasak ama yapabilirsiniz. Stratejisi de şudur. Yine bu son çeyrek için geçerli. Çok fazla mağaza açacaksınız. beş tane, on tane, yirmi tane, ne kadar açabiliyorsanız. Telifli ürünün sıkıntısı şu. Çok fazla kazandırıyor satış yaparak ama Etsy bunu bir günde de fark edebilir. Bir haftada da altı ayda da fark edebilir. Ama eninde sonunda o mağazayı kapatır. O mağazanın kapanacağının bilincinde olmalısınız. Ona göre hareket etmelisiniz. Daha sonra son çeyrek satışı yapmanın negatif yönlerinden birisi de şu. Sürekli bir mağaza kurma eğilimindesiniz. Açtığınız mağaza kapanabiliyor. Vacation moda, yani tatil moduna alıyorsunuz mağazayı. Son çeyrek anneler günü yaklaştığında tekrar açıyorsunuz ve sıfırdan bir şeylere başlıyorsunuz. O süreçte mağaza satış yapmadığı, yorum gelmediği için yeni listeler girmek zorundasınız. İlk etapta zarardan satış yapabilirsiniz. Mağazaya trafik ve yorum getirmek için giveaway yapabilirsiniz. Bu gibi süreçleri her sene tekrarlamak insanlar için sıkıcı gelebilir. Bir kahve içeyim. Hemen tekrar geliyorum. En son nerede kalmıştık? Yine negatif yönlerinden bahsediyorduk. Pozitif yönlerine de gelecek olursak son çeyrek mağazaları inanılmaz para kazandırıyor. Özellikle gamer ürünleri, telifli ürünler, anime ürünleri yirmi otuz günde yirmi bin, yirmi beş bin dolar cirolara ulaşabilirsiniz. Peki bu çok kolay mı? Yapmak, hadi ben mağazama telifli ürünleri yüklüyorum, zenginliği bekliyorum ve otuz gün içerisinde zengin oluyorum diyebilir miyiz? Tabii ki de diyemeyiz. Bu çok zorlu bir şey. Dediğim gibi tek bir kurşununuz var. Bu kurşunla ateş ediyorsunuz. Hedefi ıskalarsanız o sene tüm hazırlıklarınız çöp oluyor. Benim size tavsiyem ilk etapta çilekeş tayfadan olun. İşte mağaza kurun, yeni ürünler yükleyin, geliştirmeye çalışın, insanların problemleriyle uğraşın. Çünkü müşteriler de bir ürünü aldığında yüzde altmışı tatmin olurken yüzde kırklık kısmı size resmen kan kusturuyor. Biz Etsy mesajlarında ne kavgalar ettik. Bu tüm çileyi çektikten sonra, her şeyi yaptıktan sonra Etsy'yi öğreneceksiniz. Bir de bir son çeyrek geçirin. Son çeyrek geçirinden kastım yedi yirmi dört bir mağaza kurun. Son çeyreğe uygun ürünler de yükleyin. Kişiselleştirebilir ürünler olsun. Bunlar sadece dediğim gibi gamer ürünleri olmak zorunda değil. Biz kesme tahtasından da son çeyrekte çok para kazanıyoruz. Hatta altmış bin dolara yakın ciro yaptık diyebilirim üç ay içerisinde kesme tahtasında. Sebebi de şu: kesme tahtasını İnsanlar kendi anılarından bir şeyleri kazıyabildiklerinde o ürünü hemen satın alıyorlar. Bundan dolayı son çeyrekte bir tık insanların duygularını oynarsanız satış yaparsınız. Şimdi yedi yirmi dört bir mağazayı kurduk. Bir son çeyrek geçirin, neden diyorum. Eğer mağazanız tutarsa ürün tedariğinde yüksek ihtimal problem yaşayacaksınız. Çünkü bu kadar siparişi beklemiyor olacaksınız. Üreticide bir problem yaşayabilirsiniz eğer siz üretmiyorsanız. Biz üreticilerle ne problemler yaşadık. Yani bir mobilya işine girelim dedik. beş yaş yaşlandım o işte ben. İşte gidiyoruz üreticiye, ürünü yaptırıyoruz. İlk etapta anlaşıyoruz. Okey. Aradan bir ay geçiyor. Siparişler gelmeye başlıyor. Üretici diyor ki abi ben bunu üretemem. Abi işte şöyle sıkıntı var. Abi işe gittim. Üreticilerle bununla karşılaşacaksınız. En sonunda canımıza tak etti. Kendi C N C makinemizi kendimiz aldık ve bu işin üretimini artık biz yapıyoruz. Kimseyle uğraşmıyoruz. Bu gibi üretici sorunlarıyla uğraşacaksınız ve tecrübeler kazanacaksınız. Bu tecrübelerle birlikte seneye daha iyi hazırlanacaksınız. Ama siz şimdi hiçbir şeyi bilmeden ben son çeyrek mağazası kuruyorum, satış yapacağım, parayı vuracağım derseniz o an batarsınız. Çünkü kaç tane sipariş gelebilir, tedarik durumunu bilmiyorsunuz. Bir tane üreticiyle çalışırsanız o üretici siparişleri yetiştiremeyecektir.
Bu da bir
Daha fazla sipariş alamayacaksınız. Daha fazla sipariş alamamanız bile sizin zarar etmeniz demek. Bundan dolayı son çeyrek gelirken yeni üretim kanalları keşfetmelisiniz. Kendiniz üretici olsanız dahi üretebilecek başka birilerini bulun. Cebinizde bulunsun bu kişiler. Bir telefonla üretim kanalını çeşitlendirebilirsiniz. Bu sizin için çok faydalı olur. E daha sonra kargolama durumu. Siz son çeyrekte siparişlerinizi arttırdınız. Diyelim günde elli kargo alıyorsunuz, altmış kargo, bu yüze kadar çıktı. Hatta yüz otuz, günlük yüz otuz sipariş aldığınızı düşünün. Bunun kargolama yapması bile çok zor. O etiketlerin oluşturulup çıkartılması bile çok zor. Burada çevrenizdeki insanlar olabilir, anneniz, babanız, abiniz veya maaşlı bir çalışan alabilirsiniz o ay için. Bunların hepsini tadacaksınız. Bu tecrübeleri kazandığınızda artık son çeyrek mağazası oluşturabilirsiniz. Bunları tecrübe ettikten sonra başarılı olabilirsiniz. Bunları tecrübe etmeden başarılı olmanız çok zor. İlk etapta son çeyrek mağazası kurmak çok kolay görünüyor. Ürünü belirleyeceksin, yükleyeceksin. Oh, siparişleri bekle, zengin ol. Ama bu iş böyle değil. Çok daha zorlu bir iş. Geri kalan dokuz ayda, bir senede arka planda o ürünü geliştirmeniz gerekiyor. Yeni şeyler eklemeniz gerekiyor. Yeniden fotoğraf çekimleri yapmanız gerekiyor belki de. Ya da ürünün ham madde çeşitliliğini arttırmanız gerekiyor. Örneğin cevizde çalışıyorsanız meşede de çalışmanız gerekiyor. Bunları da yapmanız gerekiyor. Bundan dolayı ilk etapta yeni başlayan bir kişiyseniz kendinize yedi yirmi dört satış yapacağınız bir mağaza oluşturun. Son çeyrekteki durumu görün. O mağaza satış yapmaya devam ediyorsa zaten problem yok. Son çeyrekte satışları arttıysa doğru yoldasınız. Bununla da baş edebildiyseniz ilerlemeye devam edin. yedi yirmi dört mağazam olsun, ben bir de sadece son çeyrek mağazası oluşturacağım diyorsanız, ki bu benim uyguladığım taktik. Sadece son çeyrek mağazaları da oluşturuyorum. Bunu uygulayabilirsiniz ama planını programını iyi yapmanız gerekiyor. Gerekirse giveaway yapmanız gerekiyor mağazaya. Satış getirip yorum getirip daha da hızlı büyümesini sağlamak için. Bu gibi koşulları göz önüne aldıysanız son çeyrek mağazası oluşturabilirsiniz. Sizin için faydalı olacaktır. Son çeyrekte önemli kategorilerden birisi de takı kategorisi. Takıda çok fazla satış yaptım. Çok fazla mağaza yönettim. Hatta bir tane mağazamız vardı. Aylık altmış bin dolar ciro yapıyordu. altı ayda beş yüz bin dolardan fazla ciro yapmıştık.
Videoları var ama paylaşamıyoruz. Sorun neden paylaşamıyoruz? Sayın Berkay Çelikkaya, sana buradan sesleniyorum. Şu geçen sene çektiğimiz eğitimi paylaş. İnsanlar görsün. Mağaza o kadar güzeldi ki eğitimde reklam panelini anlatacağız. Panele bir giriyoruz. on on beş bin dolar reklam harcamış mağaza. kırk bin dolar getiri var. Çok çok iyi bir mağazaydı. Evet, takı kategorisinde de eğer siz takı üreticisi değilseniz yine farklı üretim kanalları, farklı mal tedarik kanalları bulmanız gerekiyor. Bir de kişiselleştirilebilir ürünler özellikle takı kısmında son çeyrekte inanılmaz fazla satıyor. Evet, takı satıcıları son çeyrekte popüler olan ürünlerden birisi balon necklace'tır ya da nameplate kolyeler. Bilekliklerde yine isim kazıma bileklikleri. Bunlar son çeyrekte inanılmaz satan ürünler. Son çeyreği değerlendirmemiz gerekirse kişiselleştirilebilir, insanlara hitap eden, duygularına dokunan ürünler çok fazla satıyor. Bundan dolayı son çeyrekte iyi hazırlanmak istiyorsanız bu tarz ürünleri, kendi kategorinize uygun olan ürünleri mağazanıza eklemeye çalışın. Satış modellerinde yedi yirmi dört ve son çeyreğe özel satışta bunlardan bahsedebiliriz. Videoların devamı için beni takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.